Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım, bana bakın. <clears throat> Bam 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 bam. Ah, bam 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 bam. Bam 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 bam.
Ne oluyor burada?
Hocam.
Arkadaşlar lütfen oturun.
Resim hocamız yok hocam. Ders boş.
Boştu. Ama eğitime aşık biri olarak öğrencilerimin boş boş oturmasına gönlüm razı olmazdı. Ne yaptım ben de? Resim dersinizin yerine yeni bir ders koydum. El işi sanatları iş eğitimi gibi böyle karışık bir ders. Daha net anlamanızı sağlayacağım. Müstahak, malları git, şeyleri eğitim setinden bir numune rica ediyorum.
Buyur Şerif'im, mal geldi.
Bizim sınıfta çok var ondan.
Şşt. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz bir nikah şekeri gibi duran şey aslında zeka jimnastiği için çok değerli olan bir araç.
Vay be.
Ne dedin yavrum?
Dinliyorum dedim hocam.
Güzel evladım, çok güzel. Çocuklar, şimdi müstahak burada kalacak. Resim öğretmeniniz gelene kadar sizin yanınızda olacak. Buraya dikkat. Kaytaran olursa çok üzülerek resim dersinize 0 vermek zorunda kalacağım. Bilmem anlatabildim.
Hocam.
Çocuklar, müstahak nasıl yapacaklarını göster çocuklara. Kağıtlardaki manileri şişenin içine atacaksınız şekerlerle birlikte. Tamam mı? Şekerler sayılı, kimse ağzını atmasın, dikkat et.
Tadına bile baktırtmam ben. Merak etmeyin Şerif'im.
Hadi iyi çalışmalar, hadi iyi dersler.
Oo! Herkes buradaymış, şahane.
Onlar nedir Hayat Hanım?
El ilanları Cemile Hanım. Liseler arası müzik yarışmasına katılıyoruz.
Aa, sahi mi? Çocuklar Şerif Bey'i ikna edememişti. Bravo size doğrusu.
Ya arkadaşlar, müzik ruhun gıdası malumunuz. Bu okulda da bu kadar yetenekli çocuklar varken ben de heveslerini kursaklarına bırakmak istemedim.
Hayat Hanım, demek edebiyattan sonra müziğe de el atmışsınız.
Evet, yani biraz öyle oldu. Okulda yeteri kadar müziğe el verilmeyince, gerçi siz daha iyi bilirsiniz, ben el vereyim dedim. Onu alayım. Ben bunları koridorlara asacağım. Siz de bana yardım etmek isterseniz buyurun gelebilirsiniz. Tahmin etmiştim. İyi dersler arkadaşlar.
Sevdik birbirimizi, evlendirin dedik bize. Kırmadılar ikimizi, yaptılar düğünümüzü.
Benimkini dinleyin. Gelin kaynana toprağından, damat kayınçonun adamlığından. Buyurun gelin düğüne, izin al analığından.
Duağı telli gelin, inceciktir belin. Oğluma yar ol, tatlı dilli gelin. Bu ne saçma mani ya.
Abidin! Yakaladım seni.
Ya sadece canım çekti. Bir tane ya.
Sayılı Abidin, sayılı.
E Müstahak abi sen sabahtan beri yiyorsun belediye dağıtıyormuş gibi. O nasıl olacak?
Şimdi anlatacağım.
Anlat abi.
Anlatıyorum.
Abi dinliyorum.
Vallahi yalan bulamadım. Ne diyeyim? Önüne dön. Yoksa seni rapor ederim Şerif'e. Hadi eller çalışsın, eller çalışsın. Boş durmayın. Aferin kızım, aferin.
Koray. Koray.
Hı.
Sen niye yapmıyorsun? Hem bak stres atıyor insan.
Yani stresi ya Allah aşkına. Fabrika çalışanı gibi.
Ne olmuş fabrika çalışanlarına?
Sen daha iyi bilirsin ne olduğunu. Sizin uzmanlık alanınız. Gerçi benim tek bir tanıdığım var fabrika çalışanı olarak. O da Tarhan'ın genel müdür babası.
Evet beyler, çeneniz değil, eliniz çalışacak. Yoksa rapor ederim vallahi. Hadi, hadi. Aferin size, aferin size. Bravo. Elleriniz çalışacak.
Günay, Müstahak. Ne işin var senin burada?
Ders boş değil miydi?
Hayır değil.
He, o zaman ben kendime boş ders bulayım.
Ah. Kafayı bak ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, geciktim.
Sorun değil hocam. Önümüzdeki derste biz geç kalırız, ödeşiriz.
Allah Allah, bunlar ne? Bir dakika, dur dur, toplamayın, toplamayın. Bunlar ne? Emel, bu ne? Nikahın vardı, bizim mi haberimiz yok?
Yok hocam, bunlar iş eğitimi dersinin şeyleri.
İş eğitimi mi?
Müdür bey iş eğitimi dersinde bize nikah şekeri paketlettiriyor hocam. Tepemize de müstahakı dikti.
Zaten bu gerçek hayatta ne işimize yarayacak ben hiç anlamadım.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi Şerif Bey size iş eğitimi dersinde nikah şekeri mi paketletiyor?
Evet hocam. İsterseniz siz de yapın. Bakın hocam şekerleri koyuyoruz. Bir tane de manimiz var hocam. Maniyi de koyuyoruz. Kapatıyoruz.
Mani mi?
Evet hocam, mani. Şimdi her şekerin içinde bir tane de mani oluyor. Bu aynı zamanda edebiyat dersinde çalışmamıza da yardımcı oluyor hocam.
Artık bir kanaat kullanırsınız hocam. <laughs>
Ver bakayım şu mani. Bunlar mı mani?
Evet.
Bakayım şunlara bir ben. Allah Allah. Çayın ismi, şeker ismi. Allah Allah. Çocuklar, benim bir fikrim var. Gelin bu eski manileri sallayalım. Yerine yenilerini yazalım.
Nasıl yani, kendimiz mi uyduracağız?
Evet. Son model maniler. Tamam mı? Hatta bak uçmak özgür. Dilediğiniz kadar uçun. En yükseğe uçana da en yüksek kanaat notunu veriyorum.
Kesin alırım, hiç sıkıntı yok.
O zaman bir maniniz yoksa biz yazmaya başlıyoruz hocam.
Salla mani.
Salla mani, güzel. Buyurun.
Bitti mi? Bitti. Buyurun.
Halay başı, halay başı. Bu gelinin çokmuş yaşı. Damat mutlu ama yarın duvarlara vurur başı.
Güzel.
Hocam ben.
Nedim?
Ben hocam. Okuyorum.
Evet.
Oturmaya mı geldik ya? Bir sağa bir sola salla. Kaynana muşmula gibi. Bak bak ağla.
Ayıp, ayıp, ayıp. Ama bu şekerlemeleri az bile. Güzel.
Hocam ben çok meşhur Ankaralı bir sanatçımızdan aldım.
Konseptimize uygun mu?
Fazlasıyla hocam.
Evet.
Evli bekar nişanlı. Bir kız sevdim keşanlı. Dedi kıy nikahı al beni. Dedim anam güzel mi?
Bravo. Paketleyin.
Yani ben anlayamadım. Siz neden Koraylarla kaldınız?
Orası biraz karışık.
Anlatmak istemezsen anlarım tabii.
Hayır, istemediğimden değil. Yani ben de tam bilmiyorum. Ne oluyor, nasıl oluyor anlamadan Koray'ı yanımda buluyorum.
Seni seviyor galiba Gözde.
Sevmek böyle bir şey değil bence Zeynep. İnsan sevdiğine zarar... Bence hırs yaptı. Birlikte olamadığımızı kendine yediremedi o kadar. Yoksa hissettikleri sevgi falan değil.
Peki senin hissettiklerin?
Koray'a karşı mı?
Hı hı.
Eskiden çok seviyordum. Ya ilk aşkım da o benim. Ama
Ama ne?
çok büyük bir hata yaptı Zeynep.
Ama ilk aşkım dedin Gözde. İlk aşklar her zaman ikinci bir şans hak eder.
Telafisi olmayan bir hata bu. Koray ikinci şansı hak etmiyor.
Zeynep bize izin verir misin?
Bak Koray.
Bakarım. Ben sana hep bakarım.
Ben sana demiştim değil mi?
Koray bak okula geldim. Not dedin, zırvaladın. Tamam kabul ettik. Ama daha fazlası yok, anlıyor musun? Sırf aynı okuldayız diye seninle arkadaşlık etmeyeceğim.
Hadi bırak muhabbeti sınıfa. Şş, kızlar hadi diyorum, duymuyor musunuz? Aa, zil çaldı. Ya kime diyorum ben, tek tek sizi toplayacak mıyım ya? Allah Allah, zil çaldı diyorum arkadaşlar. Zil çaldı diyorum, zil. Bu zil sadece öğretmenler için değil. Buyurun sınıfınıza. Aa, tek tek sizi topluyorum. Haydi, hadi sallanmayın, acele. Sizin ne işiniz var burada?
Hiç. Arsa bakıyorduk.
Allah Allah, şakalara da bak. Bakın ben kimseye benzemem. Bu şakaları da yutmam. Cerrah Bey gönderdi sizi tabii, değil mi? Tabii.
Evet öğretmen hanım. Sizin güvenliğiniz için.
Eksik olmayın ama ben okulumda güvendeyim. Anlatabiliyor muyum? Lütfen şimdi gider misiniz? Arkadaşınızı da alın.
Maalesef. Cerrah Bey'in kesin emri var. Hem öğrencilerin güvenliği için de en doğrusu bu.
Bakın burası bir devlet okulu. Burası bir kurum. Burada Cerrah Bey'in emirleri geçmez. Kimsenin güvenliğine de ihtiyacımız yok bizim. Bunlar benim öğrencilerim, gerekirse ben siper ederim kendimi. Anlaşıldı mı? Lütfen bunu bu şekilde iletin Cerrah Bey'e. Arkadaşınızı alın gidin, bakın çocukları korkutuyorsunuz lütfen. Lütfen dedim.
Peki.
Buyurun. Allah Allah, delireceğim ya.
<laughs> Nikahta keramet vardır derlerdi de inanmazdım. Bunların her birinden 5 TL kazanacağım.
Müdür bey,
Hayat Hanım,
okulda yabancılar dolaşıyor.
yabancı mı?
Evet.
Turist mi? Ne güzel işte, su gelir iz getirir, turist döviz getirir.
Müdür bey, hevesinizi kursağınızda bırakmak istemem ama yabancı derken turistlerden bahsetmiyorum.
Cerrah Bey'in adamlarını diyorsunuz herhalde.
Ha, haberiniz var yani.
Evet.
Niye göndermiyorsunuz o zaman müdür bey?
Ya ne zararı var o adamların sizlere anlamadım Hayat Hanım.
Ne demek ne zararı var? Eli silahlı, kabadayı kılıklı adamlar niye okulun bahçesinde dolaşsın müdür bey? Çocuklara kötü örnek oluyor, çocuklar korkuyor. Neyse ben gönderdim. Sizin haberiniz var mı yok mu onu öğrenmek istedim.
Gönderdiniz mi?
Evet.
Bir konuya da burnunuzu sokmayın Hayat Hanımcığım be.
Müdür bey, çocukları ucundan kıyısından ilgilendiren her konuya şiddetle burnumu sokmaya devam edeceğim bilginize. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Vallahi bittim, billahi bitti. Şişt, biriniz beni eve kadar sırtında taşısın ya.
Vallahi abi hiç bana bakma. Ben şuradan şuraya adım atamıyorum yani. O haldeyim. Vallahi ben daha kolumu kaldıramıyorum abi. Seni nasıl kaldırayım?
Adam çocuk işçi çalıştırır gibi çalıştırdı bizi ya. Yarın tulumla mı gelsek?
Ben bu müstahakı dövsem ne kadar yerim? Şu an çok yorgunum, dövemem. Ama dinlenince sağlam bir dövsem net.
Bariyercim, sert emojim benim. Bence sen önce şu içindeki şiddet arzusunu döv, ondan sonra bakarsın.
Ya arkadaşlar bir de iyi tarafından bakın. Gerçi iyi tarafı yok ama.
Burak, konuşamamıştık ya, şimdi konuşsak olur mu?
Konuşacak bir şey yok Gözde. Sen vakit kaybetme, servisi kaçırırsın.
Hangi servis?
Sabah geldiğin servis.
Ya bir dinlesen anlayacaksın.
Dinleyecek bir şey yok Gözde. Ben göreceğimi gördüm.
Ablam yani Hayat Hoca ve ben hiç istemediğimiz bir olayın ortasında bulduk kendimizi. Canımızı zor kurtardık.
Çok üzüldüm. Çok geçmiş olsun.
Merhaba. Kolay gelsin. Zafer Hoca değil mi?
Merhaba. Evet.
Biraz konuşabilir miyiz rica etsem?
Tabii tabii buyurun.
Çocuklar pardon, kusura bakmayın. Hocam merhaba, ben Hayat Sarıyaz. Burak'ın edebiyat öğretmeniyim.
Aa merhaba.
Merhaba.
Hocam hoş geldiniz. Buyurun kulübe geçelim. Ayakta kalmayın.
Yok yok, ben zaten çok zamanınızı almayacağım. Hocam duydum, çok üzüldüm. Burak'ı takımdan atmışsınız.
Vallahi bin kere söyledim kendine çeki düzen ver diye ama dinlemedi.
Hocam bilseniz Burak şu an ne kadar üzgün. En büyük hayali biliyorsunuz futbolcu olmak.
Vallahi çok isteseydi canla başla çalışırdı. Onun derdi top peşinde koşmak değil, serseri kavgalarıymış.
Hocam yapmayın, bakın bu yaşta bütün çocukların kanı deli akıyor ve hepsi savrulmaya müsait biliyorsunuz. Sizin gibi benim gibi hocaları onları koruyacak, kollayacak, kol kanat gerecek ki hayata tutunsunlar. Yapmayın.
Vallahi biz de genç olduk ama bu kadar hayta değildik.
Hocam Burak'a bir şans daha verin. Çok rica ediyorum. Ben rica ediyorum.
Hocam ben Burak'ı transfer için başka bir takıma önerecektim.
Biliyorum, söyledim.
Hayatı kurtulacaktı. Kardeş için akülü sandalye hayali vardı. Bütün hayalleri gerçek olacaktı.
Zafer Hocam. Hadi bırakın şu gelecek zamanın hikayesinden konuşmayı. Türkçe'de en sevmediğim bileşik zamandır. Çıkarıverin şu dili geçmişi cümlenizden. Özneye de Burak'a yerleştirin. Lütfen, çok rica ediyorum. Bakın dil bilgisi dersi gibi oldu. Biliyorum mesleki deformasyon ama kusura bakmayın. Bir şans daha verin Burak'a. Ben rica ediyorum. Gerçekten o hak eden bir çocuk. Ve inanın ben kefilim.
Abla bir şey sorabilir miyim?
Sor.
İnsan aşık olduğunu nasıl anlar?
Nereden çıktı bu şimdi durup dururken Gözde bu soru böyle?
Abla öylesine sordum. Hemen dedektif moduna geçme. Nasıl anlarsın aşık olduğunu? Yani ya da karşındakinin doğru insan olduğunu.
Karşındaki insanın doğru kişi olduğunu nasıl anlarsın? Sabah sabah yanlış kişiye sordun Gözdeciğim. Ne desem şimdi bilemedim ki. Yani aslında bunu anlamanın kolay bir yolu yok. Aşkı yaşarsın. Görürsün. Bazen çok mutlu olursun. Bazen de çoğunlukla acı çekersin.
Ya da yaşamıyorsun ve yine acı çekiyorsun.
Yani evet.
Sonu acı veriyorsa neden herkes aşkı arıyor?
Bilmem. Bulamadıklarındandır belki Gözdeciğim.
Şunun gibi. Çorabının tekini yatağının yanında görüyorsun. Sonra diğer tekini arıyorsun. Çünkü evde bir yerde olduğunu biliyorsun. Aşk da öyle galiba. İnsanlar diğer yarılarını arıyor. Bulamıyorlar belki ama bir yerlerde olduklarını bildikleri için aramaya devam ediyorlar.
Güzel benzetme. Çok güzel benzetme. Güzelim benim.
Koçum ben gidiyorum.
Abi, asıl sen söyle.
Söyle aslanım.
Yine nereye gidiyorsun?
Bak şuna ya.
Oğlum sen bana laf mı giydiriyorsun? Hı? Hayır yani çok gezdiğimi falan mı ima ediyorsun?
Çok gezdiğini ima etmiyorum. Çok çalıştığını ima ediyorum.
Ya yok, beni yoracak bir yere gitmiyorum. Bizim çocukları izlemeye gidiyorum.
Loçka abileri mi?
Evet, bizim çocuklar şarkı yarışmasına hazırlanıyorlar. Okulda prova alacaklarmış bugün. Ben de yanlarında olayım dedim.
Ha, tezahürat sırası sende bu sefer.
Aynen öyle.
Abi çok geç kalma ne olur. Ben uyumadan eve gel.
Yok yok, geç kalmam bu sefer. Bak hatta ne diyeceğim. Eve gelirken içecek bir şeyler alayım. Bir de mısır patlatırız. Bir de film koyduk mu? Hı?
Aslan abim be! Oley!
<laughs> Aslanım benim. Hadi ben provaya geç kalmayayım. Erken gideyim, erken geleyim, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Alo. Tamam geliyorum Orhan hemen. Tamam bekle sen beni. Tamam hadi görüşürüz.
Sevda ile Gözde niye gelmiyor? Oğlum birini çağırınca diğeri gelmiyor. Ben de ikisini de çağırmadım.
Tabii yani okulun en popüleri olunca böyle oluyor.
Ya hadi yürü ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın ne olur. Benim yüzümden geç kaldı çocuklar da.
Tamam hadi girelim hadi.
Arkadaşlar şarkılar bunlar. İçinden seçip çalışacağız, tamam mı?
Zeynep kendi bestesiyle katılsa ya yarışmaya. Çok güzel beste yapmış.
Aragaz! Aragaz! Abi bir dur ya.
Ne var abi ya?
Zeynep, senin kendi besten mi var?
Zeynep sen şarkı mı yaptın?
Yani evet ama çok önemli bir şey değil. Zaten çok kısa.
Peki bize söyler misin?
Bilmem.
Söyle, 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 söyle.
İlk aşkım masallardaki beyaz atlı prensler gibi çıkınca karşıma birden. Pembe bir masal peşinden koşmuşum boş yere, belki başka biri lazım, başka biri dedim ama.
Süperdi. Net.
Zeynep. Gerçekten çok güzeldi.
Beğenmene çok sevindim.